Değerli arkadaşlar, şimdi sizlere Fiat Linea araç tanıtımı ve aday hazırlığıyla ilgili bilgiler vereceğim. Sınav başlamadan 15-20 dakika önce kimliğinizle ve giriş belgenizle birlikte sınav yerine geliyorsunuz ve komisyon başkanının tabletten fotoğrafınızı çekmesiyle sınav başlar. Sınav başladıktan sonra komisyon başkanı kaputu ve bagajı açmanızı isteyecek. Araca yöneleceğiz. Aracı açtıktan sonra şuradan kaput, şuradan da bagajı açıyoruz. Kaput ve bagajı açtıktan sonra tanıtım için kaputa doğru yöneliyoruz. Kaput kilidi armanın sağ tarafında yukarı doğru kaldırıp kaputu kaldırıyoruz ve yan tarafta bulunan destek çubuğunu kaldırıp kaputa koyuyoruz. Ardından değerli arkadaşlar şimdi motoru tanıtacağız. Bu komple bizim motorumuz. Buraya geldiğimizde bu yağ kapağımız, şu yağ kontrol çubuğumuz, şu motor soğutma suyumuz. Sağ tarafa geldiğimizde silecek suyu, şu akü, şu sigorta kutusu, şu da fren hidrolik yağı. Bunları tanıttıktan sonra bagaja doğru gidiyoruz. Bagajda eşyalarımız var. Bu eşyalarımız ilk yardım çantası, üçgen reflektör, bijon anahtarı, kriko, yangın tüpü, aşağıda da yedek lastik. Bagajımızı kapatıyoruz ve araca binmeden önce aracın lastiklerin hava basıncını ayağımızı tekmeleyerek aracın etrafında döneceğiz ve 4 tane lastiğin hava basıncını kontrol edeceğiz. Bu şekilde lastikleri tekmeliyoruz değerli arkadaşlar ve ardından araca biniyoruz. Araca bindiğimizde yapacağımız ilk şey koltuk ayarı. Önce koltuğu kendimize göre ayarladıktan sonra emniyet kemerimizi takıyoruz.
Emniyet kemerinden sonra aynalarımız ayarlı değilse ayna ayar düğmemiz sol tarafta. Aynalarımızı ayarlayacağız. Aynalarımızı ayarladıktan sonra araç içi tanıtım yapacağız. Şu el frenimiz. Aracımız 5 ileri 1 geri, toplamda 6 vitesli. Dörtlü ikaz lambası, silecek kolu, sinyal kolu, yukarı sağ sinyal, aşağı sol sinyal. Ayna ayar düğmemizi az önce söylemiştim. Farlarımız şuradan açılıyor. Farlarımızı iki defa öne aldıktan sonra farlar çalışıyor. Ve gösterge panelinde aşağı doğru çekip yukarı doğru çekip bıraktığımızda mavi ışık yanıyorsa uzun farlar. Tekrar kendimize doğru çekip bıraktığımızda mavi ışık sönmüşse kısa farlar. Gösterge paneline geldik arkadaşlar. Bu bizim hız göstergemiz. Komple şurası hız göstergesi. Şu el freni çekili olduğunu gösteren gösterge. Şu yakıt göstergesi. Şu hararet göstergesi. Şu değerli arkadaşlar komple devir göstergesi. Şu akü. Bu da yağ göstergesi. Kornamız şurada. Bütün bunları saydıktan sonra hazır olduğumuzda aracı çalıştıracağız. Aracın boşta olup olmadığını kontrol ediyoruz. Ardından aracımızı çalıştırdık. Aracı çalıştırdıktan sonra değerli arkadaşlar vitesi birinci vitese alıyoruz. El freni indirdikten sonra kalkış sinyali olan sol sinyali veriyoruz. Ve araç gelip gelmediğini kontrol ettikten sonra değerli arkadaşlar sınavımızı başlatıyoruz ve güzergaha gidiyoruz.